Evet, yeni konumuz mercekler. Mercekler ışığı geçiren saydam maddelerden yapılabilir. Nelerden yapılabilir? Camdan yapılabilir. Veya buzdan yapılabilir. Veya plastikten yapılabilir. Cam, buz, plastiğe şekil vererek onları mercek haline getirebiliriz. İki tür merceğimiz var. Aslında çok mercek türleri var ama bizim işleyeceğimiz iki tür mercek var. Birinci türümüz ince kenarlı mercek. İkinci türümüz de kalın kenarlı mercek. Evet. Verdiğimiz şekle göre merceğin özelliği değişiyor ve adı da dolayısıyla değişmiş oluyor. İnce kenarlı merceğin adı yakınsak mercek. Kalın kenarlı merceğin adı ıraksak mercek. Evet. Şimdi eğer adı üstünde kenarlarını ince bir şekilde, ortasını şişkin bir şekilde şekil verecek olursak cama. Bunun adı ne olur? İnce kenarlı mercek. Bakın kenarlar ince, orta şişkin. Peki bu merceğin iki tarafı da kırıcıdır. Bir tarafını düz, diğer tarafını mercek şeklinde yontarsak tek tarafı kırıcı olan bir mercektir. İnce kenarlı mercektir. Bu taraf kırıcılık özelliği yoktur ama bu tarafın kırıcılık özelliği vardır. Kenarlar ince. Tam tersini de yapabiliriz. Diğer tarafını da kırıcılık özelliği kazandırabiliriz. İşte kenarları ince, tek tarafı kırıcı olan bir mercek. Buna ne denir? İnce kenarlı mercek. Optik gösterilimi nasıl olabilir ince kenarlı merceğin? Böyle şekil çizmeyiz de kolaylık olması açısından ince kenarlı merceği sorularda bu şekilde gösteririz. Gelelim kalın kenarlı mercek. Adı üstünde kenarlar kalın. İki tarafı kırıcı olan bir tane mercek çiziyorum. Bakın ortası ince, kenarları kalın. Bakın kenarlar kalın, orta ince. Buna ne denir? Kalın kenarlı mercek. Tek tarafı kırıcı olan bir tane daha çizelim. Bu taraf düz, tek tarafı kırıcı bir kalın kenarlı mercek. Tam tersi diğer tarafı kırıcı kalın kenarlı mercek çizelim. Pardon. Şöyle.
Kalın kenarlı mercek. Kenarlar bakın kalın, orta, ince. Peki böyle şekil çizmeyi sorularda nasıl ifade ederiz? Optik gösterilme şu şekilde olur. Evet, ince kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercek, yani yakınsak mercekle ıraksak mercek olmak üzere iki tip merceğimiz vardır. Peki, mercekleri nerede kullanılır? Projeksiyon makinesinde, büyüteçlerde, slaytlarda, fotoğraf makinesinde, teleskopta, dürbünde, mikroskopta, göz kusurlarını düzeltirken gözlük camlarında birçok alanda mercekleri kullanabiliriz. İnce kenarlı merceğin özelliği ışığı bir noktada toplamak. O noktanın adı nedir? Odak noktası. F. Odak noktası. Işığı bir noktada toplamak. F. Bunun için de odak noktası vardır. Kalın kenarlı merceğin de ışığı bir noktadan geliyormuş gibi dağıtma özelliği vardır. Arabalarda bile mercek kullanırız. El fenerinde bile mercek kullanabiliriz. Işık daha geniş alanı aydınlatsın diye ışığı dağıtan kalın kenarlı merceği el fenerinde ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Nasıl olur? Hemen çizelim. Bir ince kenarlı mercek düşünün. Şurası biliyorsunuz ki asal eksen. Merceği ikiye bölen bir eksen. Eşit iki parçaya. Işın geldi, paralel ışın. Bir noktada geçti, topladı. Buradan paralel ışını gönderdim. Bir noktadan geçti. İşte bu nokta nedir? Odak noktasıdır. Yani ışığı paralel gelen tüm ışıkları bir noktada toplar. Ne kadar paralel ışın gönderirsek gönderelim, hepsi bu noktada ne yapacaktır? Toplanacaktır. Bütün ışınlar bu noktada toplanacak. O zaman ormanda neden şişeleri bırakmayın diyorlar? Çünkü mercek görevi görüyor. Işığı hep bir noktada toplayarak orada yüksek sıcaklık artışı meydana getiriyor. Yüksek sıcaklık artışı. Camı orada bıraktığım zaman tüm güneşten gelen paralel ışınlar bir noktada toplanarak yüksek sıcaklık artışı meydana geldiği zaman yangınlar ortaya çıkıyor. O yüzden ormanlık alanlarda mercek özelliği gösterebilecek maddeleri, pet şişeleri, camları ne yapmayın? Bırakmayın diyorlar. Peki ne mercek özelliği gösteriyor? İnce kenarlı mercek. Işığı bir noktada toplayan mercek kimdir? İnce kenarlı mercek. Tam tersi ışığı dağıtan mercek kimdi? Kalın kenarlı mercek. Hemen bakalım nasıl dağıtıyor? Odaktan geliyormuş gibi dağıtıyor. Şu neydi? Asal eksen.
Paralel ışın gönderelim hemen. Paralel ışın gönderiyorum. Şurası odağı olsun. Odaktan geliyormuş gibi ışığı ne yaptı? Dağıttı. Paralel ışın gönderiyorum. Odaktan geliyormuş gibi ışığı ne yaptı? Dağıttı. Normalde şu kadarcık bir alanı aydınlatırken ışık daha geniş bir alanı aydınlatmaya başladı, değil mi? O zaman el fenerinde kalın kenarlı mercek kullanmak mantıklıdır. Daha geniş alanı aydınlatmasını istiyorsak. Ne kadar paralel ışın gönderirsek gönderelim, hepsi odaktan geliyormuş gibi ne yapacaktır? Dağılacaktır. Bütün ışınlar odaktan bir noktadan geliyormuş gibi, o nokta nedir? Odak noktasıdır. Bir noktadan geliyormuş gibi ne yapar? Işığı dağıtır. Evet, iki mercek türümüzü de gördük. İnce kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek. Kenar isimlerine göre, kenar şekillerine göre adlandırılır. Işığı bir noktada toplayan mercek, ince kenarlı merceğin diğer adı yakınsak mercek. Işığı dağıtan merceğin diğer bir adı, kalın kenarlı merceğin diğer bir adı nedir? Iraksak mercek. Evet, burası iki yüzü de kırıcı olan ince kenarlı mercek, tek yüzü kırıcı olan ince kenarlı mercek. Bu da ince kenarlı merceğin optik gösterilimi. Kenarları kalın olan iki yüzeyi kırıcı kalın kenarlı mercek, tek yüzeyi kırıcı kalın kenarlı mercek. Bu da tek yüzeyi kırıcı olan kalın kenarlı mercek, optik gösterimde bu şekilde. Kalın kenarlı mercek bir noktadan geliyormuş gibi ışığı dağıtır. İnce kenarlı mercek bir noktada ışığı ne yapar? Toplar. Bu noktalara ne denir? Odak noktası denir. Nerelerde kullanılır demiştik? Projeksiyon makinesinde, büyüteçlerde, slide makinesinde, fotoğraf makinesinde, teleskoplarda, dürbünlerde, mikroskoplarda, el fenerlerinde kullanılabilir. Bir de göz kusurlarını düzeltmekte gözlük camlarında mercekler kullanılır. Ne olur? Bunu öğrenmek için çok pratik bir yöntem buldum ben. Bu şekilde anlatıyorum öğrencilere. Size de bu şekilde anlatacağım. Evet. Bir anahtar kelimemiz var. O anahtar kelimeden göz kusurlarının ikisinin de özelliklerini tamamen ne yapabiliyoruz? Çıkartabiliyoruz. Anahtar kelimemiz de HIA. HIA'yı unutmazsak göz kusurları ile ilgili gelen soruları ne yapamayız? Kaçırmayız. Mesela şöyle yazalım. HIA. İki tane göz kusurumuz vardı. Hipermetrop. Hipermetrop. İnce kenarlı mercekle düzeltilir. Yakını iyi göremez. Görüntü sarı lekenin üstüne düşerse sağlıklı bir göz olurdu. Ama hipermetrop göz kusurunda görüntü sarı lekenin arkasına düşer.
Evet, nasıl öğrendik? Hiya. Hipermetrop göz kusuru ince kenarlı mercekle düzeltilir. Yakını göremez. Görüntü sarı lekenin arkasına düşer. Geldik. Diğer göz kusurumuz kimdi? Hemen o da çıktı. Tam tersi özellikler ona aittir. Hipermetropsa o da nedir? Miyop. Miyopun özelliklerini yazalım. Neyle düzeltilir? Kalın kenarla. Nereyi göremez? Uzağı göremez. Görüntü sarı lekenin neresine düşer? Önüne düşer. Tam sarı lekeye düşseydi zaten göz kusuru yoktur diyecektik. Evet, merceklerimiz bu kadar.